Merhabalar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. İyisinizdir Allah'ın izniyle. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah kızlar. Öncelikle teşekkür edeyim her zamanki gibi. Hepinizden çok çok Rabbim razı olsun. O güzel yorumlarınız ve güzel dilekleriniz için, o güzel yüreğiniz için beni çok mutlu ediyorsunuz. Yorumları beğenerek, yorum yaparak. Takipçinin biri yazmıştı ki abla yorumlara sadece emoji bırakırsa olmuyormuş. Bir şeyler yazacakmışsınız. Ben de bilmem, YouTube amca da seviniyormuş öyle yazı yazarsanız ya da beğenirseniz. O da beni ön sayfaya koyuyormuş ki aha bakın Nari diye biri var. İşte yemek yapıyor. Başkaları da beni keşfediyormuş. Kızlar bu işler böyle gidiyormuş. Ben de bilmiyordum. Neyse tabii ki de size kalmış yorum yapmak, beğenmek. Hiç kimseyi zorlamıyoruz ve en doğal hakkınızdır. İster beğenmezsiniz, ister yorum yazmazsınız. Nasıl canınız istiyorsa o şekilde yapın. Bunu da çok istemişlerdi kızlar. Ben ne yapacağım? Nussecke yapacağım. Almancası Nussecke, Türkçesi de zarkey fındık fıstık köşesi midir nedir? Böyle işte tepsiye hamurunu diziyorsun. Bunlar da yine Almanlardan çıkan bir şey, yılbaşı şeylerinden. Dilimliyorsun, çikolataya bandırıp indiriyorsun. Çok muhteşem oluyor. Bir de bunun Hindistan cevizlisini yapacağım kızlar size ama ikisini aynı anda bir videoya sıkıştıramam. O Hindistan cevizlisinin de aynı hamuru aynı ama üzerinde Hindistan cevizi yapacağım. Dersiniz ki Narin abla fındık fıstık çok pahalı, biz o kadar fındık fıstık nereden getirelim derseniz Hindistan cevizi alın. Onu üzerine yapın. Üstüne çikolata dökün. O da çok güzel oluyor ama onu da çekmek istiyorum illaki size görün diye. Hadi o zaman başlayalım. Kızlar dur, kamerayı değişik yapmam lazım. Böyle aşağı büküm inşallah tripodum <laughs> kırılmış. Ayağının biri sallantıda. Kamera hamurumun içine düşmezse bari. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzda ne var? 300 gram unumuz var. 125 gram toz şekerimiz var. 130 gram tereyağımız var. 2 tane yumurtamız var. Bir paket vanilya şekeri var. Bir çay kaşığı da kabartma tozu var. Ondan sonra Bir ya da iki yemek kaşığı da vanilya ekstratı lazım ama o yok. Onun için fındıklısını kullanacağım. Bu evde vardı. Varsa vanilya çubuğunu da kullanabilirsiniz. Yoksa sadece vanilya şekeri katın. Hadi bakalım şimdi hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. İsterseniz el mikseriyle yaparsınız ya da makinayla ama gerek yok çünkü azıcık bir hamur. Ben böyle tezgahıma dökeceğim. Çünkü böyle yoğurmak güzel oluyor kurabiyeler içinde. Şöyle ortasını açalım. Şöyle iki tane yumurtamızı kırak bir bakalım kızlar. Şöyle biraz daha açalım da yumurtayı taşmasın sağa sola. Şekerimizi de ekleyelim. Ondan sonra tereyağımızı da katalım. Şöyle vanilya şekerimizi de ekleyelim. Oo, tam güzel aromalı vanilya şekeriymiş. Kadir dedim al, bu sefer bunu almış, bu daha güzel kızlar. Bunun adı ne? Vanille Zucca. Doktor Oetker'inki çok güzel oluyor. Gerçek siyahlısı. Öbür vanilya şekerleri beyaz sadece. Bu daha güzel kızlar. Alırsanız bundan alın kendinize. Şöyle bir çay kaşığı da kabartma tozu. Heh. Bu bazı tariflerde yok. Bazılarında var. Kime ekliyor, kime eklemiyor işte. Ne yapacağız? Şunu güzelce yoğuracağız. Şöyle güzelce yoğurun. Aa kızlar unuttum, gördünüz mü? Siz de hiç demiyorsun. Şöyle var ya az bir, şöyle bir tutam da tuz. Çok az. Bir tutam da tuz. Bu hamurumuzu yoğuracağız güzelce ne? Ondan sonra şey yapacağız. Yarım saat dinlenmesi lazım. Dışarı soğuk olduğu için ben direkt tepsime döşeyip öyle dinlendireceğim. Yoksa tepsi buzdolaba girmez. Hani sıcak havalarda yaparsanız da hamuru yalnız başına bir yarım saat dolapta bekletin. Çünkü hani içinde tereyağı var ya, erimesin diye kızlar. Şöyle pürüzsüz bir hamur yapalım güzelce ne. Ana nasıl da güzel yoğurması. Zaten en güzel hamur kurabiye. <laughs> Kurabiye hamurları. Hem de buram buram koktu. Şimdi de o ekstratımızdan katabiliriz. Şöyle kapağını açayım. Bak başta yapmadım, şişemi mahvettim. Kızlar, kızlar. İşte kamera tek başına çekilirse bu şekil olur. Heh. Şöyle bir yemek kaşığı az daha alayım yeter. Heh. Bu mecbur değil, tamamen size kalmış. Hani aroma versin diye. Benim şöyle bir şeyim var, plastik hamur için. Hamur tezgaha yapıştıkça da bundan sıyırabilirsiniz kızlar. Hani şey olmasın.
Bakın güzel bir hamur yapalım. Elinize yapışıyorsa şöyle hani ekstra koydum ya, biraz şöyle yarım yemek kaşığı kadar un serpebilirsiniz içine. Daha fazla da yapmayın. Çünkü hamurunuzun şeyi de karışır ölçüleri. O zaman da güzel olmaz. Şöyle tek yarım yemek kaşığı. Ona göre ayarlayın. Eğer siz vanilya ekstratı katmayacaksanız normal olur. Çünkü ben onu kattığım için biraz hamurum sulandı. Ama yarım yemek kaşığı kurtardı onu. Değil mi kızlar? Bakın şimdi güzel bir hamur oldu. Bakın artık hiç elime yapışmıyor. Hani böyle bir hamur olacak. Elinize yüzünüze yapışmayacak. Güzel bir hamur olacak şu şekil. Kızlar dediğim gibi hani şey değilse bunu bu şekilde buzdolapta durdurabilirsiniz yarım saat. Benim böyle bir tepsim var. Şöyle kenarları var. Hani güzel pişsin diye her tarafı. Yoksa bu demir yoksa da olur, fark etmez. Ben de zaten bunu ilk defa kullanacağım bu demiri. Ben hiç bu demirle yapmamıştım. Bakalım. Şöyle hamurunuzu güzelce yayın tepsinize. Şu şekil her tarafa yayın. Bak papiyenin altını ıslatırsak yapışır, kaymaz da ıslatmıştım aslında, kurudu geri. <laughs> Şu şekil yapalım. Bir bakayım demir nasıl oldu, bakalım bir demir. Buraya gel, buraya gel. Köşelerine doğru götürmem lazım. Şöyle. Yani elinizden geldiği kadar her tarafı bir yapmaya çalışın. Yoksa zargı biz de makina değiliz ya. Her tarafına nasıl bir yapak? Değil mi kızlar? Kızlar ben bunları anlamadım. Bunlar ne ki böyle buraya takılı? Acaba onlar bir yere tepsiye mi takılıyor? Kullanan varsa yazsın, desin Narin abla o uzun çubuklar da bu işe yarıyor diye. Ne işe yaradıklarını ben bilmiyorum kızlar. Yani fazladan koymamışlardır herhalde orada <laughs> yedekten. İlla ki mutlaka bir işe yarıyordur kesin. De ne işine yarıyor? Ha, şöyle güzel olması lazım kızlar, hamurunuzun her tarafa yayılması lazım. <laughs> Geldin kendin geldin seni yarama. Ne yapıyoruz şimdi çatalla da şöyle bir çatalımız var. Şöyle delik deşik edin. Hani hamur kabarmasın diye. Tamam, bu şekil yaptık. Şimdi balkona gidiyor kızlar. Harç için malzemeleri sayalım. Şöyle 200 gram öğütülmüş bademimiz var. Yani iri çekilmiş badem. Şöyle 200 gram çekilmiş fındık var.
180 gram toz şekerimiz var. Bir pakette tereyağı var. Bunu ben geçen Lidl'dan almıştım. Özellikle pastalar için falan. İndirimdeydi de o zaman. Şöyle 3 yemek kaşığı da suyumuz var. Bunların hepsini tencereye eriteceğiz. Tencerede biraz pişireceğiz. Hani ısıtacağız beraber. Ondan sonra da o hamurumuzun üzerine gelecek. Hamurumuzu da fırına vereceğiz. Ama bakın işte tencereye nasıl gideceğim ya. Tencereye nasıl gideceğim? Ha, burada tencere. Altını açtım. Şöyle 200 gram tereyağımı ekleyeceğim içine. Umarım böyle de iyi görünüyordur. Allah, bir an önce kendimi kendi kendine ayarlayıp dönen tripod mudur nedir, örümcek midir ondan almam lazım kızlar. Böyle çekmek çok zor. Bekleyelim şu tereyağımız güzelce erisin. Ondan sonra içerisine diğer malzemeler de gelecek. Bir tane de vanilya şekerimizi ekleyelim. Bu tamamen size kalmış. İster katarsanız ister katmazsanız ama katarsanız da güzel oluyor kızlar. Şöyle eritelim. Bu arada Azat evi yine alt üst etmiş ha. Yemin ederim hiç durmuyor ya. Var ya hiç dökmediği, açmadığı şeyler kalmıyor. Çekmecelere o kadar şeyler yapıştırdık açamazsın diye, öyle güçlü ki bütün şeyleri kırdı. Açacak diye. Aslında onlar da niye kırıldıysa. Normalde kırılmaması lazım değil mi kızlar yani? Şu şekil. Ben de fırınımı önden açayım ısınsın. Kızlar ben içerisine bir avuç da böyle badem, yani kıyılmış bademleri, hani şu şey yaprak badem. Onlardan ekleyeceğim içine. Çünkü güzel olur. Üzerinde biraz iri iri bademler durursa güzel. Bu şekil her şeyimizi karıştırdık. Güzelce kaynamaya başlarsa altını kapatıyoruz. Kendi ısısıyla bir dön verelim şöyle yani. Fokul fokul da kaynamasına gerek yok kızlar. Şu şekil zaten sıvı bir mase olacak. Yani hamur mu deniliyor artık buna Türkçesi ne? Bu şekil bekleyelim. Biraz dursun, hamurumuzun üzerine ekleyip fırına süreceğiz. Vanilya aroması, fındık fıstığın kokusu, tereyağı. Muhteşem bir lezzet oldu. Bu şekilde göstereyim de size yakında. Şöyle. Hamurumuz da güzel sertleşmiş. Ne yapıyoruz? Şimdi bu hazırladığımız fındıklarımızı üzerine döküp fırına süreceğiz. Bakın bir fırın ısınmış mı? Hadi bakalım.
Kızlar bu arada fanlı bölümünü açtım fırının. Yani alt üst ayarda fanlı olacak. 125 ya da yarım saat 30 dakika yani pişmesi lazım. Hadi bakalım. Sizin fan ayarı yoksa fark etmez. Normal alt üst ayarda yapın. Bir tane daha bir de böyle düz, bir de bu kalıp, bunlar hep böyle bana set geldi. Hani set olarak sipariş ettim Amazon'da. Linkini de bırakıyorum zaten hep orada Amazon'da neler aldığımı görün diye. Oradan almak isterseniz açıp alabilirsiniz yani bakıp. Ama kek kalıbını ilk defa deniyorum. Ha, iyidir zaten. Ne yapacak sanki kek kalıbı? Azat dur, seni de göstereceğim ablalara. Bir dakika dur Azat. Simiş ablası gelmedi daha işten. Gelseydi de Azat'ımla ilgilenseydi. İyi görünür. Böyle biraz sallayak bari. Tamam. Şöyle yapayım da her yere yayılsın bari. Kızlar ne yapayım ben? Hadi bakalım şimdi fırına yolluyorum bunu. Enfes duruyor şimdiden bile. Evet kızlar, dereceyi de göstereyim size. Belki başta yanlış söylemiş olabilirim. Derecesi 175, yani fanlı ayarda şu şekil. Fırının orta kısmına indirdik. Yaklaşık 25-30 dakika pişecek. Yani derecesi bu. Zaten info box'ta da tam yazarım hepsini. Oradan daha net bakıp görebilirsiniz. Bak, geldim. Alın size Azat'ı getirdim. Hiç durmadı, bir ayak altında dolanıyor. Gitmiş damdan bütün soğanları dökmüş, sarımsakları dökmüş. Ağzında sarımsak yiyor, sarımsak kokuyor şimdi. Azat. Senin kolun nasıl yetişiyor oralara? Bir kapıları açık görmesin ablaları. Hiç durmuyor ya. Sıcak mı? He? Bak ablalar orada ya, seni istiyorlar öyle. Halo Azat gelsin diyorlar öyle. He? Ah. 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 Hepsi için seni öpeyim Azat. Şimdi zaten yazacaklar ki Azat'ı öp, Azat'ı öp. Değil mi Arcu? Bak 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 buradasın, bak bir ablalara bak. <laughs> Hadi kızlar, kekimiz pişsin, yedikten görüşelim. Kızlar yarım saat sonra çıkardım. Şöyle kenarını açıyorum şpahtılımla. Hani yapışkanlığını sökeyim. Şöyle. One minute. Kızlar bu biraz dinlensin. Fırından yeni çıktı. Bu şekilde biraz soğuttum. Yani fırının sıcaklığı gitsin. Şöyle 3-4 dakika dursun bu şekilde. Ondan sonra kesin. Çünkü çok soğuduktan sonra keserseniz kırılır, dağılır. Ben şu kenarlarını kestim. Bakın şöyle. Hani şekilleri güzel çıksın diye. Bunları ben kahveyle yemerim artık. <laughs> Çünkü çok lezzetliler. Şöyle bir göstereyim kıvamının, kekinin falan. Çok muhteşem oldu. Tabii ki de siz bunu direkt dümdüz fırın tepsisine yayıp daha da incecik de yapabilirsiniz. Ama bu şekil çok güzel oluyor. Hani bana göre güzel oluyor. Tabii size kalmış. Hadi bakalım kesmeye geçelim.
Şu şekil kesin kızlar. Daha sıcakken kesin. İstediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Daha incecik zarif de yapabilirsiniz. Şöyle uzun uzun kareli de kesebilirsiniz. Bunu üçgene böleceğim. Ben nuska şeklinde keseceğim. Hani istediğiniz şekilde kesip çikolataya bandırabilirsiniz. Ha kızlar, ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Bunun altına aslında 3 yemek kaşığı reçel sürecektik hamurunun üstüne bu cevizleri dökmeden. Ama ben unuttum onu. Siz isterseniz eklersiniz, istemezseniz eklemezsiniz. Şekil yani. Muhteşem duruyor. İyice soğusun çünkü aşırı sıcaklar. Soğudukça da kuruyup sertleşecek. Ondan sonra çikolatayla süsleriz. Derseniz ki çabuk soğusun derseniz şöyle bu pula mı ne bunun adı? Şpahtel'ın. Şöyle ben ayırttım biraz birbirinden. Hem de böyle bakarsınız şekli şemali bozulan varsa daha sıcakken böyle elinizle form verirsiniz. Uğraşmayı severim böyle şeylerle. O yüzden biraz böyle yapayım. Bakın şöyle ayırıyorum az bir şey. Güzelce şöyle bozulanları da böyle şekillendirebilirsiniz geri. Ablaları geri buraya yapışsın bu bademcik. Azat. Azat'a da hep Kadir diyorum. İsimleri karıştırıyorum çocuklarımı, çocuk çok olunca. Değil mi Azat? Azat. O kadar güzel olmuş ki kızlar, vallahi var ya. Hem çok basit hem de çok lezzetli bir kurabiye. Ve bunu var ya haftalarca saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Yani hemen öyle bozulup şey olan kurabiyelerden değil kızlar. Güzel yani. Şöyle ayıralım biraz. Azat. Şunları da hadi bakalım soğuyun güzelce. Camı da açtım çabuk soğusunlar. Yoksa ertesi günü beklemem lazım sunum için. Ya da sunumu yarın mı yapsak kızlar? Çünkü bunlar daha çok sıcaklar. İyice soğusun, sunumu da yarın yapalım değil mi? Süslemesiyle dekorunu. Bakalım bir. Zaman nasıl gösterirse. Erken soğur sertleşirlerse şimdi yaparım, yoksa yarın yaparım. Bakalım. Ha şöylece açtım hepsini, güzelce soğusunlar. Şu şekilde böyle çikolatamın üstüne dökün. İsterseniz direkt içine de bandırabilirsiniz. Ama böyle kaşıkla en azından az sürmüş oluyorsunuz. Yoksa çok çikolatalı olur. Tabii ki çok çikolata seviyorsanız bandırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben şunu göstereyim çünkü soğusunlar. Belki sunumu sabah yaparım çünkü bunlar donması lazım Sara.
Sabah
Şu şekil yapıp indiriyorum. Bazılarını da böyle yaptım kızlar. Sara bunu da yakın çekim yap. Şöyle çikolata erimiş ya zaten şöyle.
İsterseniz çatalla ya da bir poşetin içine hani şu şekil üstüne yapın. Birazını da sade bırakacağım çünkü ben sade seviyorum. Hani böyle sadece düz olsunlar. Bu şekilde hepsini bitirelim, kurusunlar. Evet kızlar, günaydınlar. <laughs> Bunu sabah çekiyorum. Demiştim size sunumu sabah yaparım diye. Şu şekilde güzelce süsledim. Akşam şöyle döndüreyim de bakın. Çok muazzam ve güzel oldular gerçekten. Tadı da muhteşem oldu. Dediğim gibi yani tamamen size kalmış. İsterseniz çikolataya bandırırsınız, isterseniz düz sade yersiniz. Ben tam malzeme listesini de yazacağım o info box'a. Oradan açıp bakabilirsiniz. Umarım ki beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen like atın, abone olun. Yani yorum yazın. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Ama tavsiye ediyorum, mutlaka yapın. Bu aslında kek dilimleri, kuru kek aslında. Yani bizim bildiğimiz keklerin kuru hali ve çok lezizler. Eminim ki siz ve misafirleriniz de beğenecek. Zaten de uzun ömürlüler yani hemen de cikte yemeniz gerek yok. Hadi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Burada bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.